Bu projelerden birisi de bizim Agora'da yürüttüğümüz çalışmalar. Agora'da şu an Geç Antik Çağ dönemini yaklaşık olarak kazıyoruz. Ve bu alanda yaptığımız çalışmalar esnasında daha önce Nekropol'den alıp buraya getirilmiş ve yaklaşık iki bin yıl öncesine ait girlandlı bir lahit bulduk. Bunların esasında köşelerde koç başları, orta bölümlerde de eroslar ve boğa başları girlandları taşıyor. Bu tür betimlemeli örnekler içerisinde hem figür çeşitliliği hem de tarihini daha net belirleyebildiğimiz en güzel örneklerden birisini oluşturuyor. Özellikle biz Stratonikeia'da yaptığımız çalışmalarda şu an bulduğumuz en güzel lahit teknesine sahip olmuş durumdayız. Yaklaşık iki bin yıl öncesinin zenginliği, gösterişli ihtişamın hepsini burada görmek mümkün. Bitkiler, özellikle girlandlar çok böyle dolu dolu. Orada kozalaklar, asmalar, yapraklar, meyveler hepsi betimlenmiş durumda. Bunların o köşe kısımlarında koçbaşları var. O koçbaşlarına baktığınızda bile o dönemin zenginliğini, ihtişamını hakikaten anlamanız mümkün. Ve arada da o Eros'un yine o hareketli, dolu dolu hali var. Diğer dar kenarların orta kısımlarında o boğa başlar var ki yine tüm o figürleri tamamlayan güzel detaylardan bazılarını oluşturuyor. Her kazma bizim için yeni bir söz, yeni bir umut, yeni bir eser ya demek. Dün açıkçası ne olacağını bilmiyorduk ama bugün çok güzel şeyler bulduk. Yarın daha güzelini bulacağımızdan eminiz. Alanda Geleceğe Miras Projesi kapsamında çalışmalara ara vermeden devam edeceğiz.